Mesela bak Megane'ın yaptığı harekete baksanıza. <laughs> Geldi önüme, bana freni koydurttu. Sola geçti, gaza bastı gitti. Ya bunlar var ya. Bunlar ayar oluyorum trafikte ya. Ulan zaten ortadaydın yani, sağa niye geçtin? Niye beni yavaşlatıyorsun? Normal git yani. Karşı taraf tıkanmış. Ben depoya giderim. Bugün yol açık olduğu için ikinci seferden dönüyorum. 3'e gider miyim? Gidebilirim. Saat 2. Bir 15 dakikaya falan depodayım. Giderim, bir namaz kılarım öğleyi. Araba yüklenir o sırada, bir çay içebilirim. Çaydan sonra da çıkarım. Yağmurda da mümkün olduğunca ani hareketlerden kaçınmamız gerekiyor. <clears throat> Bak adam en soldan en sağ. Gerçi olabilir. Bunlara kızmıyorum yani. Bazen biz de yapıyoruz. Niye yapıyoruz? Ben bilmediğimden yapıyorum. Navigasyona böyle dalıyorsun, gidiyorsun.
Sağdan çıkman gerekiyor, solda kalıyorsun ya da geçemiyorsun. Oluyor böyle şeyler. Yani trafikte mümkün olduğunca sakin ve sabırlı olacaksın. Kaliteli insan işiyle, boş insan kişiyle uğraşır gibi bir laf var. İşine bakacaksın ya. Bak ama bu yani bu böyle olmaz ama. Tamam bir oldu iki oldu da bu adam <laughs> önümüze atlıyor, Allah korusun. Yağmurda bu hareketler sıkıntılı. Duramam, gelirim, vururum. Navigasyona bakıyor büyük ihtimal ya da yanındaki yönlendiremiyor onu. Bir de yağmurda motor frenini ben kullanmaya çalışıyorum. Yani motor freni dediğim vites küçülterek. Yavaşlarken vitesi de küçültüyorum ki şey olsun, destek olsun yavaşlamaya. Mesela. Ya bunlara da kızamıyorsun ki, adam arkadan gelmiş, sağa girecek şey var. Abicim aynanıza bakın ya. Aynanıza bakın ya. Lan yağmurda bir de yapıyorlar bunu ya. <laughs> Allah Allah. Lan ne oldu? Kamerayı açtık. Sabahtan beri hiçbir şey yoktu. Yağmur yağdı. Millet kafayı yedi. <laughs> Allah Allah. Koca arabanın önüne atlamak. Yani buradan sesleniyorum, yapmayın. Şerit değiştirmeden önce her zaman aynaya bakalım. Her zaman aynaya bakalım. Sinyalimi yakarım, aynaya bakarım, müsaitse geçerim. Aynaya bakmadan asla ve asla.
Güzel sinyal verdi. Sağ olsun. Ablamız geçsin. Sen bekle. Abla mıydı lan, adam mıydı pardon. Burası da çok kötü mesela. Soldakiler bu yola geçmeye çalışıyor ve burası öyle bir bazen yoğun oluyor ki duramıyorsun ki, duramazsın yani. <clears throat> Evet. Depoya yine çok az bir yolumuz kaldı. Peki şöyle bir hareket yapsam mı diyecektim de yapmayacağım ya. Sağdan geçip o yoldan geçiyorsun da gerek yok. Solda bir sıkıntı var. Sağa sinyal verelim. Şunu bir uyaralım şeyle. Kornayla. Oha ya. Solu da sıkıntıya sokmuşlar. Sağı da. Yani resmen o arkamızdaki yol tek şeride düşüyor gibi bir şey olmuş.
Buraya niye böyle tıkanmış ki ya? Aa, yolu kapatmışlar. Burada çalışma var diye. O yüzden tıkalı bura. Ulan ya, şimdi bunlar yola bir atlarsa var ya biz... Ben geçsem de geçemeyeceğim. Ya da şunun sağına girsem mi? Sağdan gireyim ben ya. Sağdan sol yapayım. Beklersek çok bekleyeceğiz çünkü. Tesla gider misin Tesla? Bir saniye. Ben bir geçeyim şöyle. Böyle yapmamız en mantıklısı oldu. Bimci büyük ihtimalle şey mi acaba ya? Solunda araba var diye mi atlayamıyor? Taksici sok sen de kafayı. Zaten onlar gidemeyecek, biz geçelim. Ama dikkat etmesi lazım bak, o bizim diğer arabanın kör noktasında. Tam mı dönecek, düz mü gidecek acaba bu da? Ben de geçeyim. Benden sonra zaten şey var. Geç geç geç. Bir iki salalım. Bir iki oradan, bir iki buradan. Böyle olması lazım. Mazotumuz az. O aklımızda olsun.
Geçen tır da benim eski çalıştığım şirket. Geçen tırdaki firma şirket. Allah çalan işverene yedirmesin ya gerçekten. Yani bu şoför olur, işçi olur. Her türlü çalışan olur yani. Kim çalıyorsa Allah yedirmesin. Ki çoğu şirkette çalıyor. Sen kurumsal diye bakıyorsun. Şu an çalıştığım yeri tenzih ederek söylüyorum. Burası neyse o. Yani çalma çırpma yok ama eski çalıştığım şirket 2,5 sene adamlar full asgari ücretten yatırmış sigortayı. Zaten davalıyız onlarla, bakalım. Ne olacak ben de merak ediyorum. Bütün delilleri de sunduk. Bakacağız. Merak ediyorum. SGK'ya falan her yere de bildirmiştim. Ama adamlar hala devam. Sigortayı asgariden gösteriyor. Burada kilometreyi söylüyoruz. Abi 902. 902. Burada kilometreyi söylüyoruz. 613. 902 mesela son 3 şeyini. Burada da kamerayı çıkarabilirim. Gerçi çöp indirmeyi de çekebilirim ya. Buraya yanaşayım mı? Dolu mu her yer? Ben şöyle yanaşayım. Çöp indirmeyi de çekelim biz. Geri vitese bazen geçmiyor. En sol geri. Yaptık. Aynalardan bakıyoruz. Şu kameramızdan da tabii ki de bakıyoruz. Çünkü arka kör nokta en tehlikelisi bunda. Biri Allah korusun girer. Bir sıkıntı olur, bir şey olur. Fark etmezsin. Zaten büyük arabalarda anlamıyorsun. Anlamıyorsun. Niye anlamıyorsun? Kocaman araba yani. Arkası kaç metre? Şuraya bak. Bir yere dokunsan bile hissetmiyorsun yani. Tırda da böyledir bu. Bunlarda da böyle. Nereden biliyorsun diye sormayın. <laughs> Bir kere tecrübe oldu ilk başladığımda.
Kamera yanılttı beni. Böyle sıfır yanaştığımı sanıyordum. Arabanın arkasına ufak bir dokundum. Stopu kırılmıştı. Biraz bagaj oynadı. Allah beterinden korusun diyelim. Burada da bir ışık açma şeyimiz var. Işığımız var. Bu da güzel. Aa, burayı açalım ama ya. Bu geri gelmiş. Çöp diye hitap ettiğim bunlar mesela. Bunları şimdi burada çalışan abilerime veriyoruz. Onlar ayırıyor falan. Ya şu paletleri var ya, atabilir miydim düşünüyorum. Üstüne atamazdım ya. Olsun. Neyse bir şey olmaz. İndiririz ya. 3 tane buraya sığıyor. Burada çalışan Efkan abi diye biri de var. Geçen onu gördüm burada. 5 tane mi koymuştu ya o liftin üstüne? 5 tane mi 4 tane mi? Bir kere denedim olmadı. Bir kere yaptım ama. Son yapışımda paletleri devirdiğim için <laughs> bir daha da denemedim. Zaten her zaman böyle çok çöp olmuyor. Yani 2 tane ya da 3 tane oluyor. Bazen de ama 5 tane olduğu da oluyor. Dedim 5 taneyi birden şu liftin üzerine atmaya çalışayım ama yapamamıştım. Onu da neden atmaya çalıştım? Gördüğüm için. Yanlış hatırlamıyorsam Efkan abiydi ya. O da büyük ihtimalle bayağıdır burada. Tecrübeli yani adam. Tecrübe ayrı bir şey, farklı bir şey. Mesela ben şimdi bu 3 taneyi buraya sığdırır mıyım? Sığdırırım ya. Bu arada videomuz devam ediyor mu? Evet. Ediyor. Güzel. Şimdi <clears throat> bu çöpü de verdikten sonra, yani bunları indirip yerine bırakayım. Rampaya yanaşacağım. Mağaza varsa yüklenir. Benim de işim olmadığı için ben de yardım ederim. Ya da çay içerim ya. Ya namaz kılacağım, pardon. Öğleyi kılmam lazım.
Öğleyi kılmam lazım. Daha vaktimiz var. Şuradan şöyle atlayalım. Ben nereden geçeceğim ama ya? Bu lastiği mecbur böyle çekeceğim. Mahvettik elimizi. Buradan ta oraya <laughs> taşıyacağız şimdi. Kolay gelsin. Eyvallah abi. Bırakayım öyle. Bir an tereddüt ettim ya. Eyvallah abi. <laughs> Buradaki abi çok iyi ya. Yeğenim yeğenim diye hitap ediyor. Şey yasak olabilir ama ya. Şirketin içi ben çok çekmeyeyim. Ya burada şimdi bunları bıraktıktan sonra ben depoya rampaya yanaşacağım. Araba yüklenecek işte. Gerisi bildiğiniz gibi indirme. Nasıl gidiyor abi? Bırakayım tamam. Bir tane daha vereceğiz şimdi. Kamerayı da rampaya yanaşınca sonlandırabilirim. Bu da böyle bir video olur. Kolay gelsin, görüşürüz.
Kameranın dedi özel adamı var dediler. Kim bilmiyorum.
Çöpleri bıraktım. Kapaklarımın tutamaçlarını takacağım. Başta takmadım. Şarjının üzerinde anahtar kalabilir. Onu da taktık ama elimizi batırdık. Burada peçetemiz var. Biraz silelim. Çok fayda etmiyor da neyse. Hallederim ben sonra. Şimdi zaten lavaboya gidersin. Evet, şimdi gideceğim. Depoya rampaya yanaşacağım. Ve bitecek. Yani araba yüklenecek. Burada kapatalım videoyu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Telefondan kapatalım. Sürdüğüm araba da bu arada zaten dıştan çekim yapmıştım ya, gördünüz.